Çağdaş abi inanmıyorum ya. iPhone 10 geldi abi. Baksana.
Abi aldık, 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 aldık.
Abi en zoru. Ne yapıyorsun lan?
Harbiden abi ya.
Altı üstü telefon.
Gel inceleyelim şunun kutusunu açalım ya.
Hadi gel.
Merhaba sevgili Webtekno takipçileri. Bu videomuzda sizlerle birlikte iPhone 10 kutu açılışı yapıyoruz. Evet, masamıza geldik arkadaşlar. Bir yandan açalım, bir yandan da konuşalım. Bu arada tabii ki de 19.000 TL gibi uçuk bir rakam ödemedik biz arkadaşlar. Bildiğiniz jelatin. Kutu bu zamana kadar gördüğümüz Apple iPhone kutularıyla aynı arkadaşlar. Öyle bir özelliği yok. Yan tarafında iPhone yazıyor. İlk olarak bu tanıtım broşürleri çıkıyor. Bunda işte Face ID ve işte bu yukarı doğru kaldırarak telefon kilit açma olayını tariflemişler. Meşhur çıkartmalar. Kutuda başka bir şey yok. Ve evet, burada da iPhone 10'umuz var. İlk izlenimi hemen vereyim sizlere arkadaşlar. Ele alındığında gayet böyle oturaklı bir hissiyat veriyor. Şöyle bir jelatinle de açalım. Haydi bakalım. Telefonumuz açılı dursun. Yine kablosuz kulaklık çıkmıyor. Hani en azından bunda bir kablosuz kulaklık yer alabilirdi diye düşünüyorum. Burada dönüştürücüsü var. Burada adaptörü var. Bir Lightning kablosu var. Bu da hızlı şarj değil arkadaşlar. Cihazımız açıldı. Şöyle hızlıca bir kurulum işlemini tamamlayalım. Kurulumu tamamladık arkadaşlar. Saati vesaire kurmadık daha. Şöyle bir şifremizi girelim. Daha henüz Face ID vesaire de tanımlamadık. Ekran normal arkadaşlar. Üste doğru bir çentik var üst tarafta. Onun haricinde şöyle bir dolanayım. Bir de şöyle bir kamerasını açayım sizlere. Evet, full ekran yaptığımızda da şöyle yukarıdaki şu kısmı daha rahat görebiliyorsunuz. Üst kısımda bir çentik oluşmuş durumda. Şunu da bir yapayım, içimde kalmasın, aynen. Onun haricinde arkadaşlar power tuşu biraz büyümüş. Tabi bu detaylara girecektir Lütfi. Daha detaylı bir inceleme için ses açma, kısma tuşu ve çift kameramız da burada. Arka ekran biraz parmak izi tutuyor gibi. Lütfi de arkadaşlar ürünün incelemesini yapacak. Bunun haricinde işte kamera, hız testi vesaire vesaire videolarımız da arka arkasına gelmeye devam edecek. Kutu açılışı için bizce bu kadar yeterli. Kutu içeriğinden şu ürünler çıktı. Şu kulaklığın kablosuz olmamasına çok bozuldum. Her neyse arkadaşlar, kutu açılış videomuzun sonuna gelmiş olduk. Sizler de videomuzu beğendiyseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basmayı ve incelemede detayına inmesini istediğimiz bir konu varsa da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Başka bir Webtekno videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Her iki yanında durmakta olan bağlantılara tıklayarak bambaşka Webtekno videolarına ulaşabilirsiniz. Ayrıca ortadaki bağlantıdan da kanalımıza abone olabilirsiniz.